Y. Erkeklerde bulunur.
Yaprak. Yanak. Alo.
Evet. Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar.
Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Turgay abi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii söyle.
Yönetim dese ki Ali Sami Alkış'ı sahaya sürüyorum arkadaş, libero oynayacak dese adam sesini çıkarmayacak ya.
Ya yok,
Vallahi billahi.
Fizikleri güçlü.
Evet.
Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. O adamın o
Sen 40 yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Ellerinde pro, o pis içki bardakları, bu genel Fransız tarzı. <laughs> Tamam mı? Hafif ter kokarlar ama ter kokusu gitmesin, bol deodorant sıkarlar.
Meyvenin yassı hali.
Penis. Penis.